Bir piyano resitali yaptık. Çok anlamlıydı kültürel bakımdan da. Piyanonun ne olduğunu bilmeyen insanlar var, çocuklar var. Dolayısıyla kültürel faaliyet olarak gerçekten çok güzeldi. Kültür Müdürlüğü, basın mensupları, bizim arkadaşlarımız, basın grubu falan çok ciddi bir çalışma yapıyorlar. Bütün akşamlar dolu vaziyette. Başka yapacak bir şeyimiz yok çünkü tasarruf tedbirleri elimizi, kolumuzu bağladı. Hiçbir şey yapamıyoruz. Festivalde hiçbir harcama yapamıyoruz. Hareket kabiliyetimiz yok. Bu arada yaptığımız eğlenceleri de belediye meclis üyelerinden, arkadaşlardan para toplayıp öyle yapıyoruz. Sponsor marifetiyle yapmaya çalışıyoruz. Çünkü belediye kasasından 1 lira para çıkmayacak diye büyük bir sıkıntı, problem yaşıyoruz. Tabii o problemin yanı sıra devamlı gelen zamlar belediyeyi de ekonomik yönden bir hayli zor duruma sokuyor. Gelirlerimiz aynı, hiç değişmiyor. Ama devamlı zam geldikçe bütçemizde sarsılma devam ediyor. Bölgede en yüksek maaşı veren grup biziz. İşçilerimiz yeni giren vasıfsız bir işçi 30 milyar lira çıplak maaş alıyor. Giydirilmiş 50 milyar liraya, 50 bin lirayı buluyor. Dolayısıyla bu gerçi yeni toplu sözleşme dönemi geldi ama bizi pek etkilemez herhalde. Çünkü 17.002 lira şu anda asgari ücret. Bizdeki asgari ücret 30 bin küsür lira. Dolayısıyla vicdanen rahatız. Bölgede en iyi maaşı veren, zamanında ödeyen ve ikramiyesini, maaşını aksatmadan alan belediyeyiz. Bu tavrımızı devam ettirmeye çalışıyoruz. Ama gelen zamlar, şimdi %38 zam geldi. Tabii üfürüyor ortalığı. Yakında yine ÖTV zamlara gelecek, benzin falan. Vatandaş perişan, belediyeler perişan. 30 senelik belediye başkanlığı dönemimde en kötü dönemi yaşıyorum diyebilirim. Hele hele yeni seçilen belediye başkanlarına, hele borçlu belediye alanlara Allah kolaylık versin diyorum. Onların durumlarını çok iyi tahmin edebiliyorum gerçekten.
Biz de idare etmeye çalışıyoruz. Biz de aksamaya başladık. Bir liman projesi yapıyoruz. Liman projesi sadece bizim dönemimizde iyi olsun diye yapmıyoruz. 30 seneliğine kiraladık. Biz yarın ayrılacağız, buradan gideceğiz. Sizler için de aynı şeyi söylüyorum veya devam edeceksiniz. Ama bu liman projesi 30 sene bu Ereğli'ye yol, su, elektrik olarak geriye dönecek. Çok önemli bir proje. Fakat maddi bakımdan bizi çok sarstı. Şu anda 120 milyonlarda falanız ama 150'ye doğru, 150 milyona doğru gidiyor. Çok yüksek bir masraf belediye için. Hep öz kaynaklarımızla bunu harcıyoruz. Bu bakımdan da çok büyük bir sıkıntı içerisindeyiz. Revizyon için çalışmaya başladık. Önümüzdeki ayın başından itibaren revizyon konusunda plancıları davet ettik ve hızlı bir çalışmanın içerisine gireceğiz. Allah nasip ederse, çünkü herkesin beklentisi revizyon, tadilatları falan da yapamıyoruz. Revizyon olayına da hep beraber girmiş olacağız Allah nasip ederse. Bu cumartesi günü İBB buradaydı, daire başkanları, mimarlar buradaydı. Bizim bütün ekip arkadaşlarımızı, müdürlerimizi, başkan yardımcılarımızla birlikte sahilde adım adım gezdik, onlara gösterdik, fikirlerimizi söyledik. Onlar yeni bir orijinalite yaratmak için ilave projeler hazırlamaya başladılar. Zaten bir ön proje hazırlamışlardı ama bizim de tekliflerimizi almak suretiyle bir proje hazırlanıyor. Daha sonra bunu mahalli idarelere göndermek suretiyle, yani İBB'nin fen işleri heyetine göndermek suretiyle ihaleye çıkacaklar ve tatbikata başlayacaklar. İnşallah işlerimiz iyi gidiyor çünkü bu işlemi seçimlerden evvel yapmıştık. Belediye Meclisi'nden, İstanbul İBB Meclisi'nden geçti. Hukuk komisyonlarından da geçti ve tedbirlere falan takılmadan işlerimiz iyi gidiyor çok şükür. Zaten biz onları beklemedik. Sahil vatandaşların tek nefes alma noktası olduğu için bütün masrafları yaparak, sıkıntıları göz önüne alarak bizim sahili yeşillendirdik, kullanılabilir hale getirdik. Vatandaşlar rahatsız olmasın diye. Tabi bu arada Plajımız da çok kötüydü. Yani inanılmaz derecede tahrip olmuştu. Onu da A'dan Z'ye kadar sağ olsun ekiplerimiz el ele verip gece gündüz çalışarak onları da hallettiler. Mezarlıklar tamam, plaj tamam. Yaklaşık felaket bize 250-300 milyon liraya mal oldu. Sağ olsun devletimiz de 7 milyon lira para verdi bize.